Sağlıklı Kentler Birliği olan meclis toplantısı Denizli'de yapıldı. Toplantıya katılan bilim insanlarından belediyelere iklim krizi uyarısı geldi. Yerel yönetimlerin olağanüstü iklim olaylarına karşı hazırlıklı olmaları gerektiği vurgulandı. Gıda krizine karşı da kent bostanları önerisi yapıldı.
Sağlıklı Kentler Birliği otuz sekizinci Olağan Meclis toplantısına Denizli'nin Pamukkale ilçesi ev sahipliği yaptı. Toplantının ana gündem maddesi iklim krizi ve yerel yönetimlerdi.
Herkesin bu iklim değişikliği, iklim krizi ve olağanüstü iklim olaylarına karşı altyapısında bunu güçlendirmesi gerekiyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın adı bile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak revize edildi. Artık bunun her yerel yönetimde birer birim haline dönüşmesi konusu kaçınılmaz bir gerçek diye düşünüyorum.
Bilim insanları da yerel yönetimlerin iklim krizine karşı yeniden yapılanması gerektiğini söyledi.
İklim krizinin sebebi kentler aynı zamanda en çok zarar görecek olan yapılardır. Önümüzdeki günlerde belediyelerin en fazla yönek zorunda kalacakları ve en çok zorlanacakları konuların başında iklim kriziyle ilgili olan yapılanma gelmektedir.
Gıda krizine karşı kent bostanları önerisi yapıldı.
Kentlerimizin küçük ama etkili olabilecek tarım alanlarını, boşluklarını gıda üretimi için kullanmalılar ve insanlar da sadece bunları satın alan değil, satın alan değil, aynı zamanda üretenler olarak kent bostanlarıyla oluşturulan yeni nesil parklarla bu üretime katkıda bulunmalılar.
Peki ozona neden geçtik?
Uzmanlara göre iklim krizine karşı zamanında önlem almayan yerel yönetimler ileride çok daha büyük maliyetleri karşılamak zorunda kalacak.